Özüm Miray.
Hello.
Maşa ile Niloya saklanmış. Hadi onları bulalım. Bak bakalım koltuğun arkasına.
Yes.
Koltuğun arkasında mı acaba? Aa, orada yok.
Oh no!
Başka nerede olabilirler?
Uh-uh.
Nereye saklandılar acaba? Bul bakalım. Aa! Oraya mı saklanmış Niloya? Bak bakayım. Aa, saklanmış Niloya.
Yes. Aa, beni buldu, beni buldu Özüm Miray.
<laughs> Buldun mu? Hadi gel Maşa'yı da bulalım. Onu koy, Niloya'yı koy aşkım buraya. Hadi Maşa'yı da bul bakalım. Bak bakalım neredeymiş?
Okay.
Altına mı bakacaksın? Orada mı? Nerede hani? Aa, yok. Allah Allah, nereye saklandı Maşa yahu? Nerede Maşa? Bir bak bakalım. Orada da mı yok? Bir de ben bakayım. Dur aşkım. Aa, burada yok. Bul bakalım nerede? Allah Allah. Aa! <laughs> Oraya mı saklanmış Maşa? Evet, oraya saklanmış. Evet, saklanmış. Bulduk. <laughs> Hadi sen de saklan, ben de seni bulacağım, tamam mı? Ben sayıyorum Özüm Miray. 1, 2, 3. Saklan, tamam mı? Şimdi bulacağım seni.
Okay.
Evet, bir bakalım Özüm Miray neredeymiş? Allah Allah, koltuğun arkasına bakayım. Burada yok.
Oh no!
Aa, nereye saklandı acaba yahu?
Uh-uh.
Bir de şu koltuğun arkasına bakayım. Hayır, buralarda da yok. Buradasın işte, buldum seni, buldum seni. <laughs> Buldum seni. Tüh ya, ben Niloya'yı, Tosbi'yi, Özüm Miray'ı ve Maşa'yı kaybettim. Bir türlü bulamıyorum.
Oh no!
Neredeler acaba? Aa, burada birisi var sanki. <gasps> Özüm Miray'ı buldum. Evet, evet, evet. Hadi gel Maşa'yla Niloya'yı da bulalım. Koltukların arkasındalar mı? Havuzdalar mı yoksa neredeler? Hadi arayalım da bulalım. Aa, neredeler acaba? Bul bakalım nereye saklanmışlar. Orada mı? Aa, nerede? Buradalarmış. Bakın buraya saklanmışlar. Buldunuz bizi, buldunuz bizi. Ay, Tosbik de buradaymış.
Topi.
Tosbik'i de bulduk. E peki Maşa nerede? Maşa nereye kayboldu?
Uh-uh.
Maşa. Maşa, Maşa neredesin? Gel bakalım bir bulalım hadi, Maşa'yı bulalım. Maşa'yı bulalım hadi. Nereye gitmiş Maşa? Aa, burada yok Maşa. Maşa hadi gel. Hadi bulalım Maşa'yı. Nerede Maşa? Aa, nereye kayboldu?
Aa, <laughs> Maşa da buradan çıktı çocuklar, bakın. Özüm Miray buldu Maşa'yı. Ağlıyor mu? Evet, düştüğü için ağlıyormuş aşkım. Ağlama bebeğim de. <laughs> Ne yapayım annem? Ne yapayım Maşa'yı?
Hello.
Al aşkım. Evet. Ha, saklayacak mısın? Aa.
Uh-oh.
<laughs> Tamam, şöyle yapalım. Niloya saysın, Niloya bulsun sizi. Niloya hadi say bakalım ve bul onları.
Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe. <laughs> Hadi bulalım bakalım neredelermiş. Şimdi bulacağız onları. Nereye gittiler acaba? Bakayım. Aa, burada yoklar. Şimdi bulacağım sizi, geliyorum. Buraya bakayım. Hayır, burada da yoklar. Nerede olabilirler ki?
Uh-oh.
Bir de şuraya bakayım. Aa, buldum sizi, buldum sizi. <laughs> Buldum. Maşa ile Özüm Mira'yı buldum. İşte buradalar.
Niloya'ya soralım mı ne istiyormuş? Sor bakalım Niloya'ya ne istiyorsun de.
Okay.
Ne istiyormuş?
Ben muz istiyorum, mısır istiyorum.
Aa, <laughs> gitti Niloya. <laughs>
Ben muz istiyorum, süt istiyorum, mısır istiyorum, bir de biber istiyorum.
Tamam Niloya, sana alacağız bunları. Bekle bakalım.
Peki, bekliyorum.
Evet, Niloya biber istiyormuş. Koy bakalım biberi arabaya. Böyle gülüyor. Böyle ağlıyor. Böyle kızdı, sinirli. Bekle. Ne yapıyor?
Babaya
Ağlıyor. Ne yapıyor?
biliyor.
Gülüyor. Aa, yine gülüyor. Yine gülüyor. Aa, ne yapıyor şimdi?
Koştu.
Kızdı. Hadi onu da alalım.
Okay.
Koy bakalım arabaya.
Bak oluyor.
Ağlıyor. Koy bakalım. Ne alacaksın şimdi?
Bak apple.
Havuç al, mısır al. Hepsinden koy. Hepsinden. Oo, yedin hepsini ya. Bitirdin. Seni gidi seni. Koy bakalım arabaya. Bu arabamız daha boş. Onları da koy. Hepsini alacak Özüm Miray.
Uh-oh.
<laughs> Niloya araba ister misin? Araba alalım mı sana?
Evet evet isterim. Araba çok isterim. Teşekkür ederim.
Tamam, sana araba alalım. Burada Maşa'yla koca ayı da var. Tospik de var. <laughs> Alacak mısın? Al bakalım onu da. Maşa'yı bindirecek galiba.
Bak odaya.
Koca ayı da mı bindireceksin?
Bir de adamız.
Oturmuş. Vın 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 vın. Aa! <laughs>
Ana bir
Binsin, ona da binsin. Aa, düştü.
kafamı Açık, açtım.
Ama açılmıyor kapıları, camları açık.
Cam açık.
Evet, camları yokmuş arabanın.
Bak.
<laughs> Tospik küçük olduğu için binebilir.
Bilmiyor.
Olmadı mı? Olsun, boş ver. Dur bir de Maşa'yı deneyelim. Bekle. Şöyle ayaklarını açalım. Olur mu acaba? Olmayacak gibi. Şöyle otursan. Aa. <laughs> Gitti. Olmuyor. Bir daha deneyelim. Ama nasıl koyacağız ki bunu? Böyle mi koysak? Aa bak böyle oldu. <laughs> Maşa gidiyor. Marketimizi dağıttık gördüğünüz gibi.
Oh no!
Arabalarımızın ikisini de doldurduk. Bakın. İkisi de dop dolu. Maşa'yı koyma. Maşa'yı nereye götürüyorsun Özüm Miray? Maşa'yı koyma. Evet, alışverişimizi yaptık. Al bakalım arabalarını.
Okay.
Şöyle. <laughs> Doldurdu Özüm Miray ikisini de. Nereye götürüyorsun? Hey! Nereye götürüyorsun? <laughs> Onu da mı götüreceksin? Aa, Özüm Miray götürüyor arabaları. Nereye götürüyorsun? Hey! <laughs> Hey! Nereye götürüyorsun?
Onu bu koyacağız.
Onu da al oraya koy. O dursun orada. O dursun. Onu da al. Gidiyor araba. Oo. <laughs>
Araba yaptı.
Araba çarptı. Niloya ile Maşa da burada. İstediklerinizi aldık çocuklar. Çok şirin Niloya. Maşacık da burada. Koca ayıcık da burada. Tospik'in gözleri kaybolmuş. Tospik'in gözlere bakın. <laughs> Evet çocuklar, videomuz bu kadardı. Bütün her şeyi aldık. Otursun. Çocuklar, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Yes.
Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Güle güle.